Çok cimri bir adam varmış. Karısı da mümin bir kadın. Saliha bir kadın. Allah deyince yerinde titreyen bir kadın. Ama kocası da çok cimri. Kocası bir gün karısına diyor ki, karısı gizli gizli hep dışarı yardımlar yaparmış. Fakirlere ekmek dağıtırmış. Kocası da bir gün evden çıkarken karısına şöyle bir uyarıda bulunuyor. Bak ben buradan gidiyorum. Sen bir kişiye dahi bir parça ekmek verirsen yemin olsun ki seni tandırda diri diri yakacağım diyor. Kadın da tamam diyor. O gittikten bir müddet sonra bir adam gelip kapıyı çalıyor. Kadın kapıyı açıyor. Bakıyor ki yoksullardan biri elini açmış ekmek istiyor. Allah rızası için bu haneden bana bir nimet çıkar mı? Bana bir ekmek verir misiniz ey hane sahibi der. Kadın sırf Allah rızası için dediği için gidiyor bir yerine 3 tane ekmek getirip adama veriyor. Adamın çok hoşuna gidiyor. Ekmeklerini böyle kucağına alıyor ve yürümeye başlıyor. Eve götürecek, çocuklarına yedirecek. O yoksul adam giderken karşısından da o kadının kocası denk geliyor. Soruyor o yoksul adama, sen bu ekmekleri nereden aldın diye. Şu evden aldım. Allah ondan razı olsun, çok cömert bir insan dedi. O yoksul adam adamın evini tarif ediyordu. Hırçınla sinirlenerek eve gidiyor ve karısına soruyor. Ben sana demedim mi bu evden kimse bir parça ekmek bile bir şey vermeyeceksin diye. Neden verdin? O yoksul adam bana Allah rızası için dediğinde ben Allah'ın rızası için verdim. Adam diyor ki madem Allah'ı çok seviyorsun o halde hazırlan. Seni diri diri yakacağım tandırda diyor. Ve adam gidiyor tandırı yakıyor. Kadın da gidiyor en güzel elbiselerini giyiyor. Süslenmiş, püslenmiş, bütün zinetlerini takmış, bütün altınlarını takmış, bütün kolyelerini takmış. Çok güzel bir şekilde giyinmiş. Adam geliyor yine soruyor. Hayrola nereye böyle? Ölüme gidiyorsun ölüme diyor. Niye böyle hazırlandın diyor. Kadın diyor ki seven sevdiğine işte böyle hazırlanır diyor. Sevdiğimin yanına gidiyorum. Seven sevdiği için süslenir diyor. İyi bakalım gel de sevdiğine ulaştırayım seni diyor. Alıyor kadını götürüyor. O kızgın ateşin içine, tandırın içine atıyor. Üstünü de kapatıyor. Aradan 3 gün geçiyor. Adam geliyor tandırın ağzını açacak. Kadını görmek isteyecek. Kapağı açıyor. Bakıyor ki ateş sönmüş. Kadının bir saçının teli dahi yanmamış. Ve oradan gaipten bir ses geliyor. Ey Ademoğlu, sen bizi sevenlere ateşin zarar vereceğini mi zannediyordun? Bizi sevenlere ateş dokunmaz. Bizi sevenleri ateş yakmaz. İşte bu da böyle bir mesele. O kadın gibi bir gün süslenip püslenip Allah'ın huzuruna namaza durduk mu?